Merhabalar hocamenler, YouTube kanalı izleyicileri. En son kaldığımız yer hatırlayacağınız üzere Kütahya Eskişehir Savaşları'ydı. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Yunan orduları arkadaşlar bizim cephemizin yarılmasına neden olmuştu ve Mustafa Kemal ne yapmıştı? Orduya Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilme emri vermişti. Ve Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal çıkarılan Başkomutanlık Kanunu'yla askerlik mesleğine geri dönmüştü. Ve kaynaklarda siz şu soruyu çözeceksiniz. Mustafa Kemal hangi savaştan sonra askerlik mesleğine geri dönmüştür ya da hangi savaştan önce askerlik mesleğine geri dönmüştür? Ya da Mustafa Kemal'in başkomutan unvanıyla yer aldığı ilk savaş aşağıdakilerden hangisidir? Sakarya Savaşı. Sakarya Savaşı arkadaşlar birazdan da söyleyeceğim bizim son savunma savaşımız. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Türk ordusunu arkadaşlar iteleyen, geriye püskürten Yunan ordusu bitirici vuruşu vurmak için arkadaşlar ne yapmış? Yeni bir saldırı başlatacak arkadaşlar. Sakarya Savaşı kaynaklarda bazen Subaylar Savaşı olarak da karşınıza çıkar. Bunu niyeyse ben hiç anlamıyorum. Çanakkale Savaşı'nın Aydınlar Savaşı'yla buranın Subaylar Savaşı'nı birbirine çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Aman gözünüzü seveyim. Sakarya Savaşı, Subaylar Savaşı. Ve Mustafa Kemal diyor ki ben ömrümde hiçbir savaşta bu kadar kan aktığını görmedim diyor. Düşünün, Çanakkale Savaşı'nı görmüş bir adam bunu söylüyor ha. O yüzden büyük kıyım anlamına gelen Melhame-i Kübra Savaşı da yine Sakarya Savaşı'nın arkadaşlar diğer bir ismi. Bu savaşta Yunan ordusu taarruza geçecek ve bizim <clears throat> Türk ordusu yine bozguna uğrayacak arkadaşlar. Fakat Mustafa Kemal'in hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. Ve bu satı vatanın her karış toprağıdır cümlesi Türk ordusunun yerinden toparlanmasına ve Yunanlıların püskürtülmesine neden olacak. Bakın bu olaya şöyle bakarsanız çok saçma bir şey ortaya çıkar. Düşünün, ben Sakarya Savaşı'nda bir Türk askeriyim. Siperde bekliyorum. Yunanlılar taarruz etti, cephe yarıldı. Ben tam kaçarken biri omzuma dokunuyor. Dedim ne var la? Hattı müdafaa yoktur. Vallahi mı dedim, geri döndüm. Böyle düşünürseniz olay çok büyük saçmalığa dönüşür. Arkadaşlar burada yine Mustafa Kemal'in bir dehasını göreceğiz. Dünya savaş tarihinde ilk kez uygulanan bir stratejinin cümleye dökülmüş şeklidir bu yüzey savunma stratejisi arkadaşlar. Sakarya Savaşı'nda Türk ordusu yüzey savunma stratejisini uygulamıştır. Yani Mustafa Kemal diyor ki kardeşim hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satih vatanın her karış toprağıdır. Yani düşman seni geri püskürtse de püskürtüldüğün yerde yeni bir hat oluştur diyor. Neyse, mevzuyu fazla uzatmayalım.
Bu savaşın sonunda Mustafa Kemal'e Gazi arkadaşlar unvanı ve Maraşal rütbesi verilmiştir. Şunu unutmayın. Mustafa Kemal'in ünvan aldığı son savaş Sakarya Savaşı'dır. Niye? Çünkü bitti. Bitti arkadaşlar. Mustafa Kemal'in alabileceği tüm ünvanları artık aldı. Mustafa Kemal'in ünvan aldığı son savaştır arkadaşlar, Sakarya Savaşı. Maraşal noktasında da arkadaşlar benim zaten iki tane Maraşal'ım var. Diğeri de Fevzi Çakmak. Ona da Büyük Taarruz'da ne yapacağım? Maraşal rütbesini vereceğim. E şimdi bir savaşın iç ve dış politikaya illaki yansımaları oluyordu. Bakalım Sakarya Savaşı'nın sonunda ne olmuş? Kafkas Cumhuriyetleri kim bunlar? Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan üçlüsüyle Kars Antlaşması imzalanmıştır ve bugünkü doğu sınırımız çizilmiştir arkadaşlar. Şunu unutmuyorsunuz. Moskova Antlaşması'nın tüm maddeleri Kars Antlaşması'nda aynen kabul edilmiştir. Bazen arkadaşlar gelip bana diyor ki, hocam Kars Antlaşması'nda boğazlarla ilgili madde var mı? Ben de diyorum ki Moskova Antlaşması'nda olan tüm maddeler Kars Antlaşması'nda aynen vardır. Yani Moskova Antlaşması'nda hatırlayın, boğazlar tüm işte uluslararası ticarete açılacaktır, açık olacaktır diye bir madde yok mu? Aynı madde burada da var arkadaşlar. Ukrayna ile dostluk antlaşması imzalanmıştır. İngiltere ile esir değişimi, esir mübadelesi antlaşması imzalanmıştır. Fransa ile Güney cephemi kapatan Ankara Antlaşması imzalanmıştır arkadaşlar. Buraya hemen şöyle bir parantez açmak gerekiyor. Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması ile bir, Güney cephesi kapandı ve buradaki kuvvetler Batı cephesine kaydırıldı. İki, bu antlaşmayla T B M M'yi tanıyan ilk itilaf devleti arkadaşlar Fransa oldu. Üç, Hatay hariç güney sınırım çizildi. Aha da burası beni üzer. Niye? Çünkü Misak-ı Milli'den ikinci tavizi verdim. Hatırlayın, birinci tavizin birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Moskova ile Batum'u verdim Gürcistan'a. İkinci tavizimse Sakarya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar bakın Ankara Antlaşması'yla Hatay'ı verdim Fransa'ya. Kurtuluş Savaşı'nda iki savaştan sonra ve işin ilginç tarafı kazandığım iki savaştan sonra Misak-ı Milli'den ne yaptım arkadaşlar? Taviz vermek zorunda kaldım. <clears throat> İtalyanlar Anadolu'yu tamamen boşalttı. Şunu unutmayın. Burayı çok karıştırıyorsunuz. İtalyanlar ikinci İnönü'den sonra arkadaşlar ne yapmışlardı? Anadolu'yu boşaltma kararı almışlardı ve ufak ufak boşaltmaya başlamışlardı. Sakarya Savaşı'ndan sonra tamamen boşalttılar arkadaşlar. İtilaf devletleri T B M M'ye ateşkes ve barış önerisinde bulundurdular ki biz buna Paris Mükerreratı diyoruz. Ateşkes Antlaşması'nı imzaladık arkadaşlar. Ama dört gün sonra sunulan barış antlaşması Sevr'in bir benzeri olduğu için ne yaptık? Savaşa devam kararı aldık. Arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. İtilaf devletleri tam üç savaştan sonra bize ateşkes ve barış önerisinde bulunacaklar. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı.
Sakarya Savaşı'ndan sonra Paris Mükerreratı, Büyük Taarruz'dan sonra da Mudanya Ateşkesi arkadaşlar. İlk ikisi Sevr'in bir benzeri olduğu için reddedeceğiz. Fakat arkadaşlar Büyük Taarruz'dan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Mudanya'yı imzalayacağız. Şimdi Batı cephesinde birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya. Bunlar aynı yıl içinde olmuştur arkadaşlar. Yani aralarında ay aylar farkı vardır. Ancak Sakarya ile Büyük Taarruz arasında tam bir yıl vardır arkadaşlar. Peki bir yıl boyunca neyi bekledik? Taarruz gücüne ulaşmayı bekledik. Peki neler yapıldı bu bir yıl boyunca? Arkadaşlar, Tekalifi Milli Emirleri kapsamındaki yardımlar arkadaşlar gelmeye başladı. Malum ne demiştim geçen videoda size? Tekalifi Milli Emirleri Sakarya Savaşı'ndan önce yayınlansa da emirlerden on beş gün sonra Sakarya Savaşı olduğu için yardımlar yetişmedi arkadaşlar. Büyük Taarruz'a yetişti yardımlar. Tekalifi Milli Emirleri yardımları geldi. Sovyet Rusya'dan yardım geldi. Yine arkadaşlar ee, ne diyeyim size, Güney cephesindeki kuvvetler kaydırıldı. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkileri arkadaşlar üçer aylık periyotlarla yenilendi. Tankıydı, topuydu, tüfeğiydi arkadaşlar tamir edildi bu süreçte. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar Mustafa Kemal Konya Akşehir'de, Konya'nın Akşehir'inde arkadaşlar komutanlarıyla yaptığı toplantıdan sonra ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle Büyük Taarruz yani Başkomutanlık Meydan Savaşı'nı başlattı. Peki bu savaşımın başka isimleri var mı? Evet. Sınavda da solu, soru olarak çıktı. Rum Sındığı Savaşı ya da diğer adıyla Yurt Kurtaran Savaşı. Genel tarih dersinden hatırlayın. Malazgirt Savaşı'na biz yurt e, açan savaşı, Miryakefalon Savaşı'na yurt tutan savaşı, Büyük Taarruz'a da yurt kurtaran savaşı diyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal'den emri alan Türk ordusu arkadaşlar. bir Eylül'de Uşak'ı, iki Eylül'de Kütahya ve Eskişehir'i, dokuz Eylül'de ise arkadaşlar İzmir'i ne yapacaklar? Düşman işgalinden kurtaracaklar. Hatta bu taarruz sırasında Yunan generali arkadaşlar Trikopidis de Türklere esir düşecek. Bu savaştan sonra İtilaf devletleri bize ateşkes önerisinde bulunacak ve <clears throat> Mudanya Ateşkesi'ni imzalayacağız arkadaşlar. Şimdi Mudanya Ateşkesi'nden önce şurada arkadaşlar şurayı unutmuyoruz. Benim batı cephemde üç tepe üç savaş olayım var arkadaşlar bakın. İkinci İnönü Savaşı'nın koordine edildiği tepe Metris Tepe. Sakarya Savaşı'nın arkadaşlar koordine edildiği tepe Duatepe. Büyük Taarruz'un koordine edildiği yerse Kocatepe arkadaşlar. Şimdi Malatya'da ünlü bir kadayıfçı var. Meşhur Diyarbakır kadayıfları diye arkadaşlar. Ben bunu anlatırken genellikle ilk harflerinden dolayı meşhur Diyarbakır kadayıfları diye anlatıyorum arkadaşlar. Metris Tepe, Duatepe, Kocatepe şeklinde. Burada arkadaşlar peki bu bilgi benim ne işime yarayacak?
Benim Çanakkale Savaşı'nda da Alçıtepe ve Kireçtepe savaşlarım var mıydı? Genellikle sorulara onu atıyorlar arkadaşlar. Ya da o Alçıtepe ve Kireçtepe'yi de işin içine katarak aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bulunduğu yerlerden biridir değildir sorusu da yapabilir miyim? Arkadaşlar bakın Duatepe ve Kocatepe'de Mustafa Kemal var. Diğerlerinde ise arkadaşlar Mustafa Kemal yok. Aman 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 bunu unutmayalım. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Ben ne demiştim? Bir savaşı bitiren iki tane antlaşmam var. Ateşkes, barış. Benim ateşkesim Mudanya. Peki Mudanya Ateşkes Antlaşması ile ilgili benim bilmem gereken iki bilgi var. Bu iki bilgiyi bilirsek yeterli arkadaşlar. Hiç konunun detayına girmeyeceğim. Birincisi, Mudanya Ateşkesi'nde imzası olmayan devlet. Bakın savaşı ben Yunanlılarla yapmama rağmen Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Yunanlıların imzası yok arkadaşlar. İngiliz abileri katılmışlar. Onların yerine bu bir. İkincisi, şu üç yeri savaş yapmadan aldım ben. Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya T B M M'ye bırakılmıştır arkadaşlar. Ve siz kaynaklarda bunu nasıl çözüyorsunuz? Aşağıdaki ya da yukarıdaki yerlerden hangisi ya da hangileri savaş yapılmadan ele geçirilmiştir? Bir daha tekrar ediyorum. İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya arkadaşlar. Mudanya Ateşkes Antlaşması'na baktığımız zaman burada İngiltere'de arkadaşlar Lloyd George hükümeti bu Ateşkes Antlaşması'ndan sonra istifa etmek zorunda kalacak arkadaşlar. Yine Yunanistan'da da hükümet değişikliği yapacak. Sıra geldi Barış Antlaşması'na. Mustafa Kemal barış görüşmelerinin İzmir'de yapılmasını çok istiyor. Niye? Dünya devletleri bir gelsin de o Yunan mezalimini bir görsünler. Yunanlılar ülkemize hangi tahribatları yaptıklarını görsünler diye. Ama Mustafa Kemal'in tüm çabalarına rağmen barış görüşmeleri nerede yapılacak? İsviçre'nin Lozan kentinde. Bakın bunu bir yerden hatırlayacağınızı umuyorum arkadaşlar. Lozan görüşmelerine İtilaf Devletleri Osmanlı hükümetini de çağırmıştır. Bir yerden tanıdık geldi mi size? Bekledim. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonraki Londra Konferansı'nda da ne yapmışlardı? Aynı taktiği izlemişlerdi arkadaşlar. Ama ne diyorlar? Papaz aynı pilavı iki kere yemez diye bir söz var. Ya da Müslüman aynı delikten iki kere sokulmaz diyorlar. Doğru mudur? İşte arkadaşlar cümleyi iyi dinleyin. Lozan görüşmelerine Osmanlı hükümetinin de çağrılması üzerine T B M M çıkardığı kanunla saltanatı kaldırmıştır. Yani saltanatın kaldırılmasının ana nedeni Lozan görüşmelerine tek yumruk olarak gitmektir. Şunu unutmuyorsunuz.
Saltanatın kaldırılması birinci T B M M'nin yaptığı tek inkılaptır arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması laiklik alanında atılan ilk adımdır. Cumhuriyetçilik yolunda atılan ilk adım değildir. Önemli bir adımdır. Çünkü cumhuriyetçilik yolunda atılan ilk adımlarımızdan bir tanesi nedir? T B M M'nin açılmasıdır arkadaşlar. Haydi hep beraber sizinle Lozan'a gidelim ama önce Lozan'ın teknik bilgilerine şöyle bir bakalım sizinle arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması. Arkadaşlar, Lozan'da şöyle bir hikayemiz var. Önce şu teknik bilgileri konuşalım, sonra bir hikayemize geçeriz sözü sizinle şöyle. Lozan'a giden heyet. K P S S'de soru olarak çıktı bu arkadaşlar. İsmet İnönü, İsmet İnönü Lozan'a Dışişleri Bakanı olarak katılmıştır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz bunu. Hasan Saka ve Rıza Nur. Buraya gözlemci devlet olarak gelen A B D, Wilson ilkelerinin uygulanıp uygulanmadığını kontrol için geliyor. Çıkmış soru, Lozan barış görüşmelerine sadece boğazlarla ilgili madde için katılan devletler S S C B ve Bulgaristan. Mesela işte ekonomi için katılan devletler de mesela Belçika ve Portekiz'de sadece ekonomi başlıkları için katılmış arkadaşlar. Mustafa Kemal Lozan'a giden heyete demiş ki aman gözünüzün yağını yeme. Sakın ha sakın bağımsızlığımızdan ve özellikle kapitülasyonlardan ve bir olası Ermeni devleti kurma fikrinden sakın ha taviz vermeyesiniz. Görüşmeler başlar. İsmet İnönü söz alır. Böyle biraz da küçük Emrah modunda çok acılar çektik, çok gözyaşı döktük, çok kan akıttık. Hakkımız olan bağımsızlığı istiyoruz derler. Der. Ama özellikle kapitülasyonlar olsun, savaş tazminatı olsun, dış borçlar olsun, yabancı okullar olsun arkadaşlar, duyun umumiye olsun arıza çıkarırlar bunlar. Bunun üzerine Mustafa Kemal'i arar İsmet İnönü, der ki ya Mustafa der, bunlar bizim hiçbir isteğimizi kabul etmiyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal der ki kalkın gelin lan. Kalkın gelin yemişim onların barışını der ve Lozan'a ara verilir arkadaşlar. İşte en az iki kere soru olarak çıkmış Lozan'a verilen arada, o arada meydana gelen gelişmeler. Arkadaşlar T B M M seçimlerin yenilenmesi kararını alır. Ki unutmuyorsunuz, çok böyle ne diyeyim çelme sorudur bu. Lozan'ı imzalayan birinci T B M M, onaylayan ikinci T B M M'dir arkadaşlar. Çünkü seçimler yenilenecek. Yeni kurulacak Türk Devleti'nin yol haritasının belirlendiği İzmir İktisat Kongresi Lozan'a verilen arada gerçekleşir arkadaşlar. Yine Çanakkale olayı ya da diğer adıyla Çanakkale krizi. Sorularda genellikle Çanakkale olayı ya da Çanakkale krizini duyduğumuz zaman arkadaşlar hep bizim Çanakkale Savaşı aklımıza gelir. Arkadaşlar Lozan'a görüşmelere ara verilince Mustafa Kemal Musul ve Boğazlar üzerine askeri harekat emri verir. Şimdi Musul'a arkadaşlar biraz uzak, gidilemiyor ama bizim Türk ordusu ne yapıyor? Çanakkale'ye doğru harekete geçiyor ve orada konuşlanmış olan İngiliz birlikleriyle bizimkiler arasında sürtüşme yaşanıyor. Hatta arada bir sıkıyorlar da birbirlerine. Arkadaşlar tam savaş yeniden başlayacak derken Hayim Nahum adında Osmanlı vatandaşı bir Yahudi papazı araya girer, oraya görüşür, buraya görüşür, bizimkilerle görüşür ve taraflar yeniden görüşmelere başlarlar arkadaşlar. Çanakkale krizi unutmuyorsunuz, Lozan'a verilen arada meydana gelen olaylardan birisi. Peki arkadaşlar, bu Lozan'da şöyle hangi e, konu başlıkları arkadaşlar şey yapılmış bir bakalım sizinle, ele alınmış Lozan'da. Sınırlar. Batı sınırı, Irak sınırı ve Güney sınırı. Hemen bir peşin peşin size şunu söyleyeyim. Bu başlıklardan dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş tanesi kırmızı renk. Hemen en başta söyleyeyim arkadaşlar. Lozan'da ele alınıp da Türkiye'nin istediği biçimde çözüme kavuşmayan meseleler bu tahtada gördüğünüz kırmızılar arkadaşlar. Batı sınırı sıkıntı yok. Meriç Nehri sınır olacaktır ve Mudanya Ateşkesi'ndeki şekliyle kalacaktır. Sıkıntı yok. Irak sınırı. Taraflar konuyu daha sonra yeniden görüşecektir. Arkadaşlar dış politikayı anlatırken buraya bir daha değineceğim. Lozan'da görüşülüp de karara varılamayan iyi ya da kötü tek konu Musul meselesidir arkadaşlar. Taraflar konuyu daha sonra görüşecektir. Bu bir karar değil. Güney sınırı yani Hatay bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'na göre kalacaktır. Yani Hatay'a an itibariyle şimdilik bay bay diyoruz. Kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Patrikhane. Arkadaşlar Patrikhane neydi? Ortodoksların dini merkezi İstanbul'daydı arkadaşlar. Şunu unutmayın. Lozan'da karara bağlanan ilk konu başlığı Patrikhane konu başlığıdır arkadaşlar. Alınan kararla bir, Patrikhanenin ülke dışına çıkarılması kabul edilmemiştir. Olumsuz olan kısmı bu. İki, Patriğin dünyevi yetkilerinin, siyasi yetkilerinin olmadığı kabul edilmiştir arkadaşlar. Tam kavram karşılığı patriğin ekümenik olmadığı kabul edilmiştir. Adalar arkadaşlar, on iki ada İtalya'ya, Ege adalarının Yunanistan'a, Kıbrıs'ınsa İngiltere'ye ait olduğu ne yapılmıştır? Kabul edilmiştir. Bize ne kalmış? Bozcaada, Gökçeada ve Tavşan Adaları bize kalmış. Yine bu antlaşmayla Yunanistan arkadaşlar nereleri Karaağaç ve Bosna Köyü savaş tazminatı olarak vermiştir. Aman gözünüzü seveyim, bu Karaağaç'la Dede Ağaç'ı birbirine karıştırmayasınız. Karaağaç. Dış borçlar, Osmanlı borçlarının Osmanlı'dan ayrılan devletlere paylaştırılması kararlaştırılmış. Bu paylaşımda bize Fransa düşmüş ve biz Fransa'ya olan borçlarımızı frank ve lira cinsinden ödemişiz. Şey demeyin ha hocam bize ne frankından lirasından, adam bunu bile soru olarak yazmış kaynağa.
Tüm azınlıklar arkadaşlar Türk vatandaşı sayılmıştır. Nüfus mübadelesi, bunu iyi dinleyin. Arkadaşlar, İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türkler hariç Türk ve Rum nüfus karşılıklı yer değiştirecektir maddesi var. Peki İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türkler niye yerinde kalıyor? Tamamen ekonomik. İstanbul'daki Rumların gitmesi Türk ekonomisine, Batı Trakya'daki Türklerin gelmesi de Yunan ekonomisine zarar vereceği için arkadaşlar bu ikisi kapsam dışı bırakılmıştır. Ve ülkemize göç eden, daha doğrusu Batı Trakya dışındaki yerlerden gelen Türklerin yerleştirilmesi o dönem için neyi kurulmasına? İskan ve Mübadele Bakanlığı, daha sonraki adıyla İmar ve İskan Bakanlığı'nın kurulmasına ortam hazırlayacak arkadaşlar. Yabancı okulların M E B'e bağlanmasına, Türk müfettişlerce denetlenmesine, en az bir idarecisinin Türk olmasına, Türkçe, tarih, coğrafya ve felsefe derslerine Türk öğretmenlerin girmesine ve bu okullardaki dini sembollerin kaldırılmasına kabul edilmiştir. Geldik Boğazlara. Boğazlar da istediğim gibi değil. Boğazlar uluslararası ticarete açık olacak. Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek ve Boğazların iki yakasında asker ve silah olmayacak. Arkadaşlar, Boğazların iki yakasında asker ve silah olmayacaktır maddesi ne demek biliyor musunuz? Çanakkale Boğazı'ndan bir donanma, bir düşman ülkenin donanması bir girse İstanbul'a kadar elini kolunu sallayarak gidebilir demek. Doğru mudur bu? İşte Lozan imzalandıktan takriben kırk dokuz elli gün sonra arkadaşlar on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte T B M M Ankara'yı başkent ilan edecek. Ben bu soruyu gördüğümde demiştim ki ya müthiş bir soru. Soru aynen şöyle. T B M M'nin on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'yı başkent ilan etmesinde etkili olan Lozan maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Boğazlar arkadaşlar. Boğazlarda asker ve silahın bulunmaması, bir daha tekrar ediyorum, İstanbul'un güvenliğini tehlikeye attığı için T B M M daha güvenli olacağı ve milli mücadele döneminde de merkez olarak kullandığı Ankara'yı ne yapmıştır? Başkent ilan etmiştir. Arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması'yla Osmanlı Devleti resmen, hukuken sona ermiştir. Bazen kaynaklarda bunu Mudanya Ateşkesi olarak görürsünüz. Hani, hani Mondros'la fiilen, Mudanya'yla resmen şeklinde. Lozan'la artık Osmanlı tamamen ne olmuştur arkadaşlar? Sona ermiştir. Bir daha söylüyorum bunu arkadaşlar. Lozan'ı imzalayan birinci T B M M, onaylayansa ikinci T B M M'dir. Çünkü az önce ne dedim? Seçimlerin yenilenmesi kararı alınacak ve seçimler yenilecek arkadaşlar, yenilenecek. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda nasip olursa çok partili hayata geçiş denemelerinden bahsedeceğim size. Şimdilik hepinize kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.